Herkese merhaba. Askeri okul sınavını artık geride bıraktık. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle, heyecanıyla, paniğiyle, stresiyle, kimisinin salonunda yaşanan kargaşasıyla bir sınavı, bir tecrübeyi geride bıraktık. Eğer niyetiniz harp okuluna katılmak değilse, eğer niyetiniz asker olmak değilse bu sınav sadece bir Türkiye geneli deneme olarak hayatımızda kalacak. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonrası için planımız ne olacak? Y K S'ye hazırlanan tıp, diş, hukuk ya da diğer bölümlerden, Boğaziçi, ODTÜ ve diğer okullardan birini hedefliyorsak bundan sonraki süreçte artık ne yapacağız? Biraz ona odaklanmamız gerekiyor diyebilirim. Çünkü bizim amacımız askeri okul sınavında sadece kendimizi tartmak, görmek, yerimizi bilmekti. Biraz Türkçe bocalatmış, biraz sosyal bocalatmış. Kimisi iki bin yirmi dörde göre daha zordu diyor. Kimisi iki bin yirmi dörde göre daha kolaydı diyor. Öyle ya da böyle göreceli görüşler bir yana dursun. Bana göre sınav artık geçti. Peki bundan sonra ne yapacağız? Hadi gel sen abone ol, beğen ve benim kanalımı diğer arkadaşlarına öner ki hep birlikte ne yapacağımıza bakalım. Ben de sana bundan sonraki süreçte ne yapman gerektiğine dair ufak minik anekdotlar anlatmaya başlayayım. Her şeyden önce askeri okul sınavından sonra yapman gereken en önemli şey hatalarından ders çıkarmak. Artık öyle ya da böyle bu sınav geçti. Öyle ya da böyle, iyi ya da kötü artık bu sınavı atlattın. O zaman yapacağın en iyi şey Y K S'ye kadar önümüzdeki son dört ayda neleri yanlış yaptıysan, nerede hata yaptıysan onları bir kenara not etmek ve değiştirmeye çalışmak. Kimi öğrencilerde süreyi yetiştirme konusunda problem olduğunu duydum. Kimi öğrencilerde otokontrol sağlayamadığı için stres yaptığı, bundan dolayı da soruları karıştırdığı, yanlış okuduğu, kaydırma yaptığına dair geri dönüşler aldım. Kimi öğrencilerde hangi dersten başlayacağına dair kafa karışıklığından dolayı bir ondan bir ondan derken alacalı bulacalı tüm branşlardan tüm soruları göremeyeceği bir sınav geçirdiğine yönelik bir anekdot aldım. Kimi öğrenciler sınavdan önce sınav giriş belgesini karıştırdı. Kırtasiye kırtasiye dolaşıp belgeyi bastırmaya çalıştı. Pazar günü bununla uğraştı. Sınavdan önce adrenalin düşünün, panik anını düşünün. Kimi öğrencilerde bu oldu. Kimi öğrenciler bilmediği yerlerden soru geldiğini, eksik çalıştığını gördü. Senin de illa kendine dair bu tarz eksiklerin ve tespitlerin olacaktır. Artık dünyanın sonu değil. Sen Y K S'ye hazırlanıyorsun ve askeri okul sınavı artık senin için dünyanın sonu değil. O yüzden rahat ol, eksiklerini bir bir not et. Ve ne yapabilirsin? Nereden kurtarabilirsin? Nereden dönüştürürsen ve değiştirirsen senin için daha uygun olur. Nereden çevirirsen kârdır. Bunu hesaplamaya şimdiden başla artık. Sınav kötü geçmiş olabilir. Bu dünyanın sonu değil. Çünkü sen zaten asker olmak için bu sınava girmemiştin. Mezunsun, geçen seneden daha kötü yaptın. Bu dünyanın sonu değil. Arkadaşlar, Askeri okul sınavı ile Y K S arasındaki dört ayda kendisini kapatıp aralıksız ders çalışan ve netini en az yirmi net yukarıya çeken öğrencilerle birebir şahit oldum ve çalıştım. O yüzden lütfen önce sükunetle kalın. Eksiklerinizi not edin. Sınavı mı düzgün planlayamadık? Süreyi mi yetiştiremedik? Belki de kaydırma yaptık. Sorularla inatlaşmış olabiliriz. Bize zaman kaybettirmiş olabilir. Tüm soruları göreceğimiz bir şekilde saati zamanı verimli kullanamamış olabiliriz. Çok zor kaynak çözmeye alıştıysak bu kadar kolay olmaz diye düşünerek soruyla inatlaşmış olabiliriz. Basit soruya çok fazla zaman ayırmış olabiliriz. Çok zor sorular gelmiştir. Biz zor kaynaklara seviyemizi bir türlü çıkartamayacak derecede üşengeç bir çalışma temposuna sahibizdir. O bizi çok zorlamış olabilir. Mesela bu askeri okul sınavında Y K S'den farklı olarak biraz daha fazla dil bilgisi çıktı. Bu belki Y K S'ye dair bir sinyal, bir mesaj verebilir bize. O yüzden dil bilgisine ağırlık vermiyorsak bugüne kadar vermemiz gerekebilir. Burada herkesin bireysel olarak kişisel kişisel kendisine ait eksikleri ve notları var. Yapacağımız en iyi şey bunları tespit ettikten sonra düzeltmeye çalışmak. Nerede hata yapıyoruz? Neyin üstüne gitmemiz gerekiyor? Süreyle alakalı bir sıkıntın varsa eğer, o zaman senin branş denemesi işini T Y T bazlı olarak her güne indirgemen, her gün branş denemesi çözecek bir çalışma programına sahip olman gerekiyor. Ki süre sıkıntını branş denemeleri aracılığıyla çözebil. Ya da kaydırmaya dair bir hata yaptıysan o zaman senin genel T Y T denemeleri haricinde belki de branş denemelerinde de optik çalışman gerekiyor. Branş denemelerinin yanına bir optik koy ve kodlayarak çalış. Adını kodla, T C'ni kodla. Daha önce branş denemeleri videosunda bilgi sarmalı gösterirken, özellikle Ramazan ayı videosunda bilgi sarmalı gösterirken orada buraları kodlayın demiştim. Çünkü bunlar sizin için bir el alıştırması olacak demiştim. Bence belki de optik çalışman gerekiyor olabilir. Ya da daha önce branş denemelerinde ya da derslerde yapamadığın sorular oldu, onları atladın, geçtin, yanlış pekiştirdiğin sorular oldu, yanlışlarına dönüp bakmadın. O yüzden sınavda biraz patladın. Olabilir, normal. Bunun önüne geçebilmek için bir an önce hocalarınla beraber soru çözümü ayarlamalısın. Hocan yoksa reklam değil, en sık kullanılan ve tek olay olduğu için kunduz kullanabilirsin. Soruların kısa çözüm yollarını öğrenme için belki de kunduzdan geri dönüşler alabilirsin. Soruyla inatlaştın. İşte branş denemelerinde inatlaştığın soruları işaretleseydin, onların kısa yollarını öğrenseydin ya da kendini beğenmişlik yapmayıp bazı kolay branş denemelerini de programına dahil edip oradan başlasaydın, belki de o kadar basit soru olduğunu ve seni tufaya düşürmek için o soruların o sınavda olduğunu anlayıp evet ya bu kadar da basit soru olabilir falanca denemede karşıma gelmişti deyip bir an önce o soruyu işaretleyip diğer soruya geçmiş olabilecektin. Hiç genel T Y T denemesi çözmediysen ya da daha az çözdüysen bunun sıklığını arttırabilirsin.
T Y T denemelerinde alan alan kaç dakika ayıracağına, hangi branştan başlayıp hangi branşa geçeceğine dair çalışmalar yapabilirsin. Eksik çalıştığını düşündüğün, T Y T'de eksik kaldığını düşündüğün konular varsa eğer, işte o zaman onlara bakabilirsin. Bu da bir seçenektir. Onlarla alakalı çalışmalar yapabilirsin. Yani kalan dört ay nasıl çalışacağını, A Y T'nin yanında T Y T'ye dair nasıl süslemeler yapacağını belirlemek için askeri okul sınavının analizini sağlam yapıp ve bir an önce düştüğün yerden ayağa kalkıp kendine gelip şöyle bir silkinip, gerekirse kendini şöyle bir ayna karşısında tokatlayıp yola koyulmaya devam et. Sen yatıyorken çünkü diğerleri devam ediyor. Acısıyla tatlısıyla artık o sınav geride kaldı. Bundan sonra önümüze bakalım, sınava çalışalım, programımızı hazırlayalım ve o şekilde devam edelim. Olur, olmaz. Dört koca ayımız var, her şey yetişir diyorum. Lütfen sen de artık dört ayını düzgün planla. Takvimini, saatini, nasıl çalışman gerektiğini düzgün planlayacak şekilde bir an önce yola koyul. Önümüz Ramazan. Ramazan ayında özellikle akşam rehavetlerine, iftar sonrası eğlencelere, iftar sonrası arkadaşlarla dışarıda buluşmalara, kimisi kafelere gider, kimisi mahalle kahvelerinde çay içer, sohbet eder, kimisi yüz bire düşer, kimisi başka bir şey yapar derken Ramazan sonrası etkinliklere çok vakit ayırmadan hemen ders çalışmaya odaklanmalısın. En güzel Ramazan aktivitesi değerli arkadaşım nedir? En güzel Ramazan aktivitesi her zaman için kütüphane randevusu, kütüphane date'tir. Bunu unutma. Sizleri çok seviyorum ve bu sınavı birlikte kazanacağız. En iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Allah mübarek günlerde dualarınızı kabul etsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.